Sevgili öğrencilerimiz, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber basit olayların olma olasılığı ile ilgili genel yeni nesil soru çözümü yapacağız. İlk sorumuzla başlayalım. Ata 60 sayısının pozitif tam sayı bölenlerini, Bilge'de 48 sayısının pozitif tam sayı bölenlerini özdeş kartların üzerine yazarak bir torbaya atıyorlar. Torbadan rastgele bir kart çekme deneyinde olası durumların sayısı kaçtır? Arkadaşlar burada olası durum soruluyor. Şimdi Ata 60 sayısının pozitif bölenlerine bakacaktı. 60'ın pozitif bölenleri 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10, 12 değil mi? 15, başka 20, 30 ve bir de kendisi olan 60 vardır. Bilge o da 48'in bölenlerine bakıyordu. 48'in bölenleri 1, 2, 3, 4 bölünecektir. 6, 8, başka 12, sonra 16, 24 ve 48 olacaktır arkadaşlar. Bizden olası durum sayısı soruluyor. Yani buradaki sayıların kaç tane olduğu. Bakalım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane Atanın yazdığı var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane de Bilge'nin yazdığı var arkadaşlar. Yani toplamda durum sayımız, olası durum sayımız bu ikisinin toplamından 10 ve 12'nin toplamından 22 tane olası durum sayımız olacak. Arkadaşlar burada 1'ler, 2'ler, 3'ler, 5'ler ortak mesela ama bizden hani farklı sayıları sormuyor. Olabilecek tüm durumları sorduğu için tüm sayıları almamız gerekecektir. Evet, geçtik ikinci sorumuza. Yukarıdaki iki çark aynı anda çevrildiğinde bir harf ve bir sayıdan oluşan kod oluşturmaktaymış. Oluşacak bu kodun olası durumlarının sayısı kaçtır? Yine olası durum soruluyor. Arkadaşlar şimdi çeviriyoruz. Buradan bir tane harf gelecek. Burayı çevirdiğimiz zaman buradan bir sayı gelecek. Şimdi mesela atıyorum A sayısı için kaç tane yazılabilir? A için 2 tane oluyordu. Mesela 1 gelebilir. 2, 3, 4, 5, 7 değil mi? Kaç tane durum var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. A için bunun yanına yazılabilecek 6 tane durum var. Aynı şekilde B için yazacak olursam yine 6 tane olacaktır. C için yazacak olursam 6 tanedir. D için yazacak olursam yine 6 tane gelecektir. Yani toplamda 24 tane olası durum sayısı gelecektir. Arkadaşlar bunu başka nasıl yapabiliriz? Çarpma yoluyla sayma dediğimiz bir şey var. Her burada kaç tane durumumuz var? 4 tane. Burada 6 tane durum var. 4 çarpı 6'dan toplamda 24 tane olası durum sayımız vardır diyeceğiz. Geçtik diğer sayfamıza.
Zeynep kitap okumayı çok sevmektedir. 100, birden 100'e kadar 100 sayfalık bir kitabı olan Zeynep rastgele bir sayfa seçecektir. Bu sayfanın numarasının nokta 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 olma olasılığı diğerlerinden azdır demiş arkadaşlar. Olasılığı az olan bir şey bulacağız. Boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi gelirse ifade doğru olur. Şimdi arkadaşlar mesela rakam. Rakam A şıkkını yazalım şöyle. Rakam dediğimiz zaman ne olacak? 0 değil 1'den başlayacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 tane olacaktır. Yani A'dan 9 tane gelmeye olasılığımız var. Bakalım 7'nin katı B şıkkına baktı. 7'nin katları 7, 14, 21, 28, 35, 42, 49, 56, 63, 70, 77, 84, 91 ve 98 gelecektir. Burada kaç tane durumumuz var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane durum burada var. 14 tane diyelim. C şıkkına baktık. 9'a bölününce 7 kalanını veren sayı. Arkadaşlar her defasında bunu nasıl bulacağız hocam? Şimdi 9'a bölündüğünde her zaman 7'nin kalanını verecek. Arkadaşlar bu sayıya 9'un katının 7 fazlası diyebiliriz. Mesela bu şekilde nasıl yazabiliriz? Arkadaşlar 7 sayısını düşünelim. 7 dediğimiz şey 9'a böldüğümüz zaman 0 kere var. Yine kalanımız 7 olacaktır. Aslında 7'nin üzerine 9 ekleyerek gidebiliriz. Yani 7, mesela 9 eklediğimiz zaman 16. 16'ya bakalım. 16'yı 9'a böldün. 9 bir kere var. 1 kere 9 9. Kalan 7 oldu. Bakın her defasında bu şekilde 7 kalanını verecektir. Yani 9 ekleyerek gidiyorum. 9 ekledik. 25, 34, 43, 51, 60, 69, 78, 87 ve 96 olacak arkadaşlar. Burada kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane de burada var. Şu şekilde 11 dedik ve D şıkkına geldik. D şıkkımızda tam kare sayılar. Tam kare sayılar neydi arkadaşlar? 1, 4, 9, 16, 25, 36, 49, 64, 81 ve 100. 100 de dahil olacak. Arkadaşlar burada kaç tane var? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane de burada var. O zaman olası durum sayısı en az olan hangisidir arkadaşlar? Adana, yani 9 tane olan rakamlarımızdır dedik ve geçtik bir diğer sayfamıza. Şimdi Ersin 4 farklı renkteki toplam 40 bilyeyi az olandan çok olana doğru sırasıyla A, B, C, D fanuslarına koymuş ve sayılarını üstlerine yazmıştır. Bakalım maviden 5 tane varmış, kırmızıdan 9 tane, siyahtan X tane, yeşilden Y tane var. Arkadaşlar X ve Y'yi bilmiyoruz ama toplamlarının 40 olduğunu biliyoruz. Demek ki 5 ile 9'u toplarsak 14. 40'tan çıkardığımız zaman X ile Y'nin toplamının aslında ne olduğunu biliyoruz? 26 olduğunu biliyoruz. Ayrıca küçükten büyüğe Doğru dediği için X de Y'den küçük olmak zorundadır. Bunları başta yazalım ki sonradan işimiz kolaylaşsın. Daha sonra fanuslardaki tüm bilyeleri bir torbanın içine dökmüş ve içinden rastgele bir bilye seçmiş. Arkadaşlar toplam bilyeleri doldurmuş torbamıza ve bunların içerisinden bir bilye seçiyor. Çekilen bilyenin siyah olma olasılığı en fazla A, çekilen bilyenin yeşil olma olasılığı en fazla B olduğuna göre A ile B'nin toplamı kaçtır demiş. Arkadaşlar şimdi şöyle ki X ile Y'nin toplamının 26 olduğunu biliyoruz ve X de Y'den küçüktü. Şimdi birinci önermemize bakarsak çekilen bilyenin siyah olma olasılığı en fazla A. Yani siyahtan ne kadar çok olursa o kadar olasılığımız artacaktır. Şimdi eşit değerler veremiyorum. Normalde 13 13 diyecektim ama olamaz çünkü küçükten büyüğe doğru sıralandıysa X küçüktür Y olmalı. O zaman 13 veremiyorsam arkadaşlar 12'ye 14 vereceğim. X'e 12, Y'ye 14 verirsem bakın 5, 9, 12, 14 şeklinde küçükten büyüğe doğru sıralanmış oldu. O zaman A'mıza bakıyoruz. A dediğim siyah arkadaşlar siyah gelme olasılığı, en fazla siyah gelme olasılığı. 12 bölü tamamı neydi? 40 taneydi. 12 bölü 40 gelecektir. B'ye bakıyoruz. B ne istiyor bizden? Çekilen bilyenin yeşil olma olasılığı en fazla. Şimdi B'de de arkadaşlar Y'nin en fazla olması lazım. Ama X'e ne vereceğiz arkadaşlar? 9'dan büyük bir sayı. En az 9'dan büyük olacak. Ne var? 10 var. O zaman X yerine 10 yazarsam Y yerine 16 kalacaktır. O zaman B'de 16 bölü tüm durum 40'tı. Bu ikisinin toplamı A ile B'nin toplamını sormuş. O zaman 12 bölü 40 ile 16 bölü 40 toplarsak 28 bölü 40 olacaktır. Her tarafı 4'e bölelim. 7 bölü 10 gelecektir. Daha da sadeleşmez. Yani cevabımız Denizli'dir dedik arkadaşlar. Bu da güzel bir soru olmuş. Geçtik bir diğer sorumuza. 24 kişilik 8B sınıfından seçilen bir öğrencinin kız olma olasılığı 2 bölü 3'tür. Bakın şöyle bir tablo yapıyorum. Kız ve erkek olasılığımız 2 bölü 3 ise demek ki erkek olma olasılığımız 1 bölü 3 olacaktır. Şimdi toplamda 24 kişiydi. Onu da ihmal etmeyelim. Şuraya da 24 yazalım mevcudumuz. Sınıfa daha sonra 2 erkek 4 kız daha nakil geldiğine göre son durumda seçilen bir öğrencinin kız olma olasılığı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi mesela arkadaşlar bu tür sorularda eşit sayıda öğrenci geldiği zaman 2 erkek 2 kız geldiği zaman mesela hemen direkt değişmez diye atlayabiliyoruz. Ama değişme oranı olabilir. O yüzden inceleyeceğiz. Bakalım. Dedik ki kız olma olasılığımız 2 bölü 3'tü. Şimdi şöyle diyelim. Kızların sınıf mevcuduna oranı.
2 bölü 3'müş. Mevcudumuz kaçtı? 24 kişiydi. Arkadaşlar bu bunun 8 katı olduğuna göre. Demek ki buranın da 8 katını alırsam kızlarımız aslında 16 kişi. O zaman erkekler de 8 kişi olacaktır. Bu birinci durum. İkinci durumda ne yapılıyor? Şöyle çizelim yine. İkinci durumda da arkadaşlar 2 erkek geliyor. 10 tane erkek oluyor. 4 tane kız geliyor. 20 tane kızımız oluyor. Şimdiki mevcudumuz 30 kişi oldu. Kızlarımız 20, erkeklerimiz 10. Şimdi bunlara bakarak olasılığı artmıştır. Seçilenin kız olma olasılığı. Kız 20 idi. Tüm mevcut 30'du. Yine 2 bölü 3 oldu. Aslında değişmemiş oldu. Olasılığı artmıştır. Yanlış. Olasılığı azalmıştır. Yanlış. Olasılığı değişmemiştir. Doğrudur. Seçilen öğrencinin erkek olma olasılığı ile aynı olasılığa sahiptir. Erkek olma olasılığı 10 bölü 30'dan 1 bölü 3 gelecektir. 1 bölü 3 2 bölü 3'e eşit değildir. Yani cevabımız Ceyhan'dır dedik arkadaşlar. Ve geçtik bir diğer sorumuza. Sadece beyaz ve kırmızı bilyelerin bulunduğu bir torbadan rastgele seçilen bilyenin kırmızı renkli olma olasılığı x bölü 5 ve kırmızı renkli olmama olasılığı da 4x artı 1 bölü 15'tir demiş. Arkadaşlar hatırlarsak bir olayın olma olasılığıyla olmama olasılığının toplamı 1'e eşitti. Yani o zaman kırmızı olma olasılığıyla kırmızı olmama olasılığının toplamını 1'e eşitleyeceğiz. Kırmızı olma olasılığımız x bölü 5. Kırmızı olmama olasılığı 4x artı 1 bölü 15 neye eşit olacakmış? 1'e. Bunu yazdık. Buna göre bu torbadan rastgele seçilen bir bilyenin beyaz renkli olma olasılığını soruyor. Tamam. Kırmızıyı bulursak beyazı da bulabiliriz arkadaşlar. Şimdi payda genişleteceğiz. Burayı 3 ile genişletirsek 3x bölü 15 artı 4x artı 1 bölü 15 toplamları 1'e eşit. Paydalar eşit olduğu için paylarımı toplayabilirim. Topladığım zaman 7x artı 1 bölü 15 eşittir 1 gelmiş. Arkadaşlar pay ve paydanın birbirine eşit olması lazım ki sonucumuz 1 çıkabilsin. O zaman 7x artı 1'imiz 15'e eşit olmalı. O zaman 7x 14'e, x de buradan 2'ye eşit olacaktır. Demek ki arkadaşlar bu torbadan seçilen şöyle kırmızı ve beyaz diyelim. Kırmızı seçilme olasılığımız 2 bölü 5 olacak. X bölü 5'ten 2 bölü 5. O zaman beyaz olma olasılığımız da 3 bölü 5 olur. Nasıl buluyorduk bunu da? Birden kırmızıyı çıkardığımız zaman ne olacaktır? Beyaz olma olasılığını bulacağız arkadaşlar. Çünkü toplam durum sayısı yine 1'e eşit olacaktı. Yani cevabımız 3 bölü 5 Adana'dır dedik arkadaşlar. Geçtik bir diğer sorumuza. Çok güzel bir sorumuz var burada. Yukarıda üzerinde kelimelerin yazılı olduğu yeterli miktarda kağıt, şerit ve bu kelimeleri birbirinden ayıran noktalı çizgiler görülmektedir.
Kağıt şerit noktalı çizgiler boyunca bir makas ile kesildiğinde 5 adet farklı boyutlarda şerit parçası elde ediliyor. Elde edilen şerit parçalarının üzerlerindeki harf adedince şerit eşit büyüklükte katlanarak torbanın içine atılıyor. Yani arkadaşlar anladığımız şu. Ne yapıyoruz? Şu makas yerlerinden her birini kesiyoruz. Ama kaç tane? Mesela ER 2 tane harf olduğu için bundan 2 tane. ER'de 3 tane. ER'den 4 tane. ER'den mesela 5 tane gibi gibi. Bu şekilde mesela örnek olarak da vermiş. Ere kelimesinde 3 harf bulunduğu için bu kelimelerin yazılı olduğu kağıttan yalnızca 3 tanesi katlanarak kutuya atılmış. Tamam. Buna göre kutudan rastgele seçilen bir kağıdın üzerinde Ereğli yazma olasılığı kaçtır? Arkadaşlar öncelikle tüm durumu bulalım. Tüm durum bundan 2 harf olduğu için 2 tane gelecek. 3 harfli olduğu için 3, 4, 5 ve 6 harfli olduğu için 6 tane gelecek. Toplamı 10, 15, 18, 20. Tüm durumumuz 20 arkadaşlar. Bizden istenilen durum lazım. İstenilen durum dersek, istenilen durum diyelim. İstenilen durumda Ereğli kelimesinden. Ereğli kelimesinde 1, 2, 3, 4, 5, 6 harf vardı. Yani bundan 6 tane katlamış olmamız lazım. İstenilen durumda 6. Olasılığımız nasıldı? İstenilen durum bölü tüm durumdu. Yani 6 bölü 20 olacaktır arkadaşlar. Bölersek 2, 3 bölü 10 olur. Daha da sadeleşmez. Yani Ereğli olma olasılığı 3 bölü 10'dur dedik. Yani cevabımız Adana'dır dedik arkadaşlar. Geçtik bir diğer sayfamıza. Evet, aşağıdaki gibi 9 kutucuktan oluşan bir şekil üzerinde iki oyuncu ile oynanan Ay Yıldız oyununun kuralları verilmiştir. Bakalım neymiş bu kurallarımız? İlk oyuncu istediği bir kutucuğa ay işareti çizerek oyuna başlıyor. Sonra ne yapılıyormuş peki? Ve daha sonra sıra ikinci oyuncuya geçiyor. İkinci oyuncu da istediği bir kutuya yıldız işareti çiziyor ve bu şekilde oyun sırasıyla devam ediyor. Yani birincisi ay, ikincisi yıldız şeklinde devam ediyoruz arkadaşlar. İlk oyuncunun sembolü her hamlede ay şeklini vermiş. İkinci oyuncunun sembolü de yıldızdır şeklinde gösterilmiş. Aynı sütun, aynı satır veya aynı köşegen üzerinde 3 tane ay ya da 3 tane yıldız çizen oyuncu oyunu kazanacakmış. Yukarıda verilen oyunu bu aşamasında sıra birinci oyuncudadır. Birinci oyuncu ne yapıyordu arkadaşlar? Ay çiziyordu. O zaman biz de şu anda ay çizmemiz gerekir. Ve rastgele bir kutuya ay sembolü koyacaktır. Buna göre aşağıdaki oyunculardan aşağıda birinci oyuncu oyunu kazanma olasılığı nedir demiş. Arkadaşlar birincinin oyunu kazanma olasılığını soruyoruz. Şimdi Ayı nereye koyabiliriz? 1, 2, 3 tane yerimiz var. O zaman tüm durumumuz 3. Peki hangi durumlarda kazanır? Arkadaşlar şuraya koysam, hatta şöyle yapalım hatta. Şöyle kırmızıyla göstereyim. Şuraya koymuş olsam bakın 3 tane oldu. Oyunu kazanma olasılığımız var. Evet. Şuraya koyarsak, şunu görmezsek şuraya koyarsak olmayacaktır. Şuraya koyarsak peki şu şekilde aynı köşegen üzerinde olduğu için burada da kazanma olasılığımız var. Yani iki durumda. O zaman arkadaşlar istenilen oyunu kazanma olasılığımız 2 bölü 3 olacaktır ve cevabımız Bursa'dır dedik arkadaşlar. Geçtik bir diğer sorumuza. Şimdi aşağıda uzunlukları verilen kağıttan kenar uzunlukları tam sayı olan 6 karesel bölge kesilecekmiş. Bu karesel bölge şeklindeki kağıtların üzerine 1'den 6'ya kadar rakamlar yazılarak bir torbaya atılacaktır. Torbadan rastgele çekilen kağıtların her birinin eşit olasılıklı olması istenmektedir. Yani arkadaşlar aslında alanlarımız birbirine eşit olacak. 6 tane karesel bölge çizeceğiz de mesela atıyorum 10'a 10, diğerine 2'ye 2, 3'e 3 gibi bir kare çizmeyeceğiz. Ne yapacağız? Hepsi eşit büyüklükte olması lazım ki istenilen durumda çekilme olasılığımız birbirine eşit olsun. Buna göre bu kesme işlemi sonunda artan kağıt parçasının alanı en az kaç santimetre kare olabilir? Şimdi arkadaşlar mecbur artacak. Normal şartlarda biz burada ne yapardık? EBOB'unu bulurduk. Mesela 25 ile 33'ün. Ona göre parçalara ayırdık. Ama şu an EBOB değil. 6 tane elde edebileceğimiz en büyük kareleri elde edeceğiz. Şimdi arkadaşlar 6 tane kareyi nasıl elde edebiliriz? Şu şekilde bir dikdörtgen olduğunu düşünürsek 2'ye şu şekilde 3 şeklinde elde edebiliriz. 3, 3, 6 tane kare elde edebiliriz. Yani şimdi şurada bakıyorum. 25'e 33. Mesela şurayı 24 diye düşünsem. Çünkü küçüğe göre yorum yapmam lazım. 12, 12 vermem lazım. 12, 12, 24. 1 santim buradan artar. Tamam. Ama 12, 24, 36 olacağı için 33'ü geçer ve bu olmaz. Bir düşürüyorum arkadaşlar. 11, 11 diye düşünsem 11, 11, 22 olur. 3 santim artar. Olabilirliği var. 11, 22, 33. Olabiliyor mu? Olabiliyor. Mesela arkadaşlar şöyle düşünelim. Şurayı 11, 22, 33 diye ayırdım. 3 parçaya. 11, 11, 11. Şurayı da 11, 22. O zaman şurası da, şuralar 11, 11 diyelim. O zaman şuradaki kalan kısmımız 3 santimetrelik bir kısım olacaktır. O zaman buradaki kalan artan kısmımız şurası olur. Buranın alanını sormuş. Uzun kenarımız 33, kısa kenarımız 3 olduğuna göre 3 çarpı 33'ten 99 santimetre kare bir alanımız kalmış olacak. Yani cevabımız Bursa'dır dedik arkadaşlar. Evet, geçtik bir diğer güzel bir sorumuza.
Bu arkadaşlar 2018 LGS sınavında çıkmış bir soruya benziyor. Oradaki köklü sayılarla alakalıydı. Buradaki de olasılıkla alakalı bir soru. Bir belediyenin inşa etmiş olduğu piknik alanı ile ilgili şu bilgiler verilmektedir. Piknik alanı 36 pi metrekareden oluşan bir karesel bölgeymiş. Birinci öncülümüzü yazalım. Bir karesel bölgeden bahsedeceğiz. Şöyle bir karesel alanımız da 36 pi'ymiş. Bu tamam. Piknik alanının köşelerinden en fazla 1 metrelik mesafelerde mangal yakılması yasaktır. Köşelerden 1 metrelik, mesela şurası 1 metre olsun arkadaşlar ya da şurası. Ne olacaktır? Burada bir aslında daire dilimi olacaktır. 1 metrelik şurası. 1 metrelik çeyrek bir daire dilimi olacak. Aynı şekilde bütün köşelere bunu yapabiliriz. Şu şekilde şöyle şöyle her biri birer metrelik. Bu da tamam. Buralarda piknik yapmak yasak. Piknik alanının köşelerindeki yasak bölgelerin toplamı kadar. Tamam. Piknik alanının tam merkezinde de bir yasak bölge mevcuttur. Arkadaşlar şimdi şunların alanları toplamı. 4 çeyrek bir tam daire yapacaktır. Bir tam dairenin yarıçapı ne? 1 santimetre. Bunun alanı lazım arkadaşlar bize. Pi r kare formülüyle hesaplıyorduk alanı. O zaman alan pi çarpı 1'in karesi 1 olacağı için aslında nedir? Pi'lik bir alana sahip ortada bir çemberden bahsedeceğiz arkadaşlar. Burası da 1 santimetre, 1 metre ve alanımız da pi kadar dedik. Şimdi buna göre piknik için gelen bir ailenin yasaklı bölgelere girmeden mangal yapma olasılığı kaçtır? Yani yasaklı bölgelere girmeden yapabileceği yerler şuralardır arkadaşlar. Yani buraya ait olma olasılığını sormuş. Şimdi tüm durumumuz arkadaşlar 36 pi idi. Şimdi istenilen durum şuradaki alanı bulmamız lazım. Şuradaki taralı bölgenin alanını. Arkadaşlar 4 tanesi 1 yapıyordu. Bir tane de burada vardı. Toplamda 2 pi'lik bir, 2 pi dersek yanlış olacak. Çünkü ne oldu? Biz yasaklı bölgeyi bulmuşuz. 2 pi demeyeceğiz. Hatta şöyle yapalım kafanız karışmasın. 2 pi'yi çıkaracağız 36'dan. 36'dan 2 pi'yi çıkarırsak 34 pi'lik bir alanımız olacak. İstenilen durum bölü tüm durum 36 pi idi. Pi'ler birbirini götürecektir. 34 bölü 36 olacak. Zaten burayı da sadeleştirirsek arkadaşlar 2'ye böldün 17 bölü 18 olacaktır. Yani cevabımız Ceyhan'dır dedik. Geçelim bir diğer sorumuza. Ve arkadaşlar bu son sorumuz. Yukarıdaki bir çelik halatın ucuna bağlı olan çekicin bir daire içinden fırlatılarak atıldığı bir atletizm dalı olan çekiç atma sporunun yapıldığı alanın model çizimi gösterilmiş. Tamam. Model çizimde yer alan O merkezli küçük dairenin içinden fırlatılan çekiç merkezi O noktası olan bir daire diliminin içine düşüyor. Tamam arkadaşlar. Yani şuradan mesela hiç izlediniz mi biliyorum. Burada sporcu elindeki çekiçle hızlanır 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 ve dönerek bu tarafa doğru atar. Yani Buradaki daire dilimlerinden bir tanesine düşmesi istenir. Daire diliminde OA, AB, BC, CD ve DE birbirine eşitmiş. OA, AB, BC, CD, DE hepsi birbirine eşit. Olduğuna göre daire diliminin içine düşen bir çekicin mavi boyalı bölgeye düşme olasılığı. Arkadaşlar mavi boyalı fotokopi olduğu için mavi boyalı gözükmüyor. Ben de oraları belli olsun diye sarıyla boyadım. Yani aslında şu an için sarı bölgelere düşme olasılığı kaçtır diye düşünebiliriz soruyu. Şimdi arkadaşlar şu şeklimi şu şekilde bir çiziyorum. Kaç? 1, 2, 3, 4 tane. 1, 2, 3, 4 tane. Her biri eşit. Arkadaşlar buraları şöyle düşünebiliriz. R, buranın tamamı 2R olacağı için R. Her biri R uzunluğuna sahip diyebiliriz. Şimdi buradan sonra ne yapacağız hocam? Arkadaşlar şunu yapacağız. Normal şartlarda biz dairenin alanını, yarıçap R olan dairenin alanını pi r kare formülüyle bulurduk. Şimdi burada bir dilimden bahsedeceğiz ama baktığın zaman hepsinin merkez açısı eşit olduğu için aslında ben bunların hepsini normal bir çemberimiz gibi düşüneceğim. O zaman buranın alanı pi r kareden şöyle yapalım. 1, 2, 3, 4, 5 diyelim. Birincinin alanı pi r kareden R'mizi R zaten pi r kare dersek aslında şurası R, pi r kare olacaktı birincisi. İkinciye baktım. Arkadaşlar ikinci şu şekilde olacaktır. Buranın tamamı olacağı için 2R. 2R'nin karesi ne olacaktır? 4R kare. Yani 4 pi r kare olacaktır. Üçüncüye baktık. Buranın tamamı 3R olduğu için karesini aldık. 9R kare olacaktır arkadaşlar. O zaman 9 pi r kare oldu. Dördüncüye geçtim. Dördüncümüz 4R oldu. 4R'nin karesi 16R kare. Yani 16 pi r karelik bir alanımız. Son olarak 5'e baktığımızda da 5R'nin karesi 25 olacaktır. 25 pi r kare olarak düşünebilirim. Şimdi bunları yazdık. Ama arkadaşlar şöyle bir şey düşünelim. Şurası pi r kare ise buranın tamamının 4 pi r kare olması için şurası pi r kare ise buraya 3 pi r kare düşecektir. Sonra 9 pi r kare ise buraya kadar. Şurası 4'tü. O zaman şuraya 5 pi r kare kalacaktır. Aynı mantıkta 16'dan 9'u çıkardığımızda 7 pi r kare, 25'ten 16'yı çıkardığımızda da 9 pi r karelik bir alan bulacağız. Burada taralı bölgelerimiz ikinci ile sonuncuydu. Yani şurasıyla şuraya düşme olasılığını sormuş. Arkadaşlar tüm durumumuz yani buranın tamamının alanıdır. Tamamının alanı da zaten sonuncunun alanı. İstenilen durumumuz 25 pi r kare diyebiliriz. İstenilen durumda 9 ile 3'ün toplamından 12 pi r karelik bir pi r karelerimiz birbirini götürdüğünde 12 bölü 25 bizim olasılığımız olacaktır. Yani cevabımız Denizli'dir dedik arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuzun da sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Her zaman dediğim gibi soruları öncelikle siz durdurup çözüyorsunuz. Daha sonra da çözümünü inceleyerek daha da güzel bir şekilde pekiştiriyorsunuz arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin, iyi çalışmalar dilerim.